Bayram gelmiş gene bizim ellere, kimler muradına erdi bir kere. Gönüller bir olsun vurun tellere, kadehi iç diye verdi bir kere. Kaç kez oldu aynı şeyi yediğin, açılır elbette bir gün gediğin. Bizim bu erenler insan dediğin, dosdoğru olmalı derdi bir kere. Gönül bu sevdadan asla geçmiyor, aşk şarabı varken zemzem içmiyor. Ne de olsa hepsi nimet seçmiyor, tabii ki ne bulsa yerdi bir kere. Çenesi düşükten dile istemem, eziyetten bıktım çile istemem. Yüzünü hiç görmek bile istemem, araya soğukluk girdi bir kere. Şimdiki çobanlar sığır güdüyor, kesilen cezayı herkes ödüyor. Ne yapsın sap gelmiş saman gidiyor, başımıza çorap ördü bir kere. İster çatla patla istersen devin, dönüp dönüp aynı sakızı gevin. Bacası böyle mi olur bir evin? Yıkılan damını gördü bir kere. Acaba beylerin nedir emeli? Önce düşünmeli sonra demeli. Çok yanlış atılmış bunun temeli. Bu devran hep böyle sürdü bir kere. Akılsızın pabuç gibidir dili, başına çalınsın yöresi ili. Zamanında alıp takmamış pili, saatler çalışmaz durdu bir kere. Kaç kere gel dedim ama git sanmış, dünün uyuzunu şimdi bit sanmış. Birazcık benziyor diye it sanmış, ayırt edemiyor kurdu bir kere. Boşa hayallere dalınca kaptan, eski bir gemide kalınca kaptan, dümeni eline alınca kaptan, istikamet yanlış kırdı bir kere. Fikirden ne anlar aklı eksiler, hiç laftan anlamaz oldu aksiler. Boşa gelip gider bütün taksiler, o kamyon değildi tırdı bir kere. Alparslan bu nasıl yapı Alparslan, cahilin yetmiyor çapı Alparslan, herkese açılmaz kapı Alparslan, hakikat elbette sırdı bir kere.